Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir deneme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ne deniyoruz Ayaz?
Mochi deniyoruz.
Bugün sizlerle birlikte mochi deniyoruz. Ta-ta-ta-tam. Biz fileden aldık. E, fiyatı da bakalım. Tanesi yüz otuz beş T L. Biz iki tane aldık. iki yüz yetmiş T L tuttu. Şu şekilde. Arkasında tüketim tavsiyesi yazıyor ama biz çok heyecanlandık denemek için. Bu yüzden acele ettik. Ben bunu açıp geliyorum.
One hour later.
Şu şekilde görünüyorlar. Bir paketin içinden iki tane çıkıyor. Hadi bakalım. Ayaz'cığım. Şuraya koyayım mikrofonu. Al bir tanesini.
Şimdi çok gözümü kestirdi.
Tamam.
Dokusu çok yumuşak, bu ne?
Oh, <laughs> işte.
<laughs> Çok soğuk.
Tabağı tut altına. Bir bölüp içini arkadaşlarımıza gösterebilir miyiz?
Çok soğuk.
Ayaz bu bölünmez. Isır ısır.
Bıçak getireyim mi?
<laughs> Gerek yok. Isır.
Çok soğuk.
Şu şekilde. Dış dokusu çok yumuşak. Mükemmel kokuyor. üç, iki, bir dediğimde ısırıyoruz. üç, iki, bir. Peçete ver. Peçete verin. Al peçete. Ben küçük ısırdım. Korktum çünkü.
Ben de küçük ısırdım ne? Çünkü dişlerim dondu.
Benim de uyuştu ön dişlerim. İkinciyi ısırıyor. Ben de ısırdım. Artık puan vermeye geçmek ister misin?
Ben yiyeceğim, bitireceğim ben bunu.
Hayır.
Neden?
Ayaz'a doğru dedim videodan sonra ye. Puan vermemiz gerekiyor. Neyse. E, önce yorum yap sonra da puan ver, tamam mı?
Tadı böyle şey gibi. Hani böyle karpuzda şey alırsın ya, sakız. Onu dondurursun, sonra çiğnersin.
Kimse böyle bir şey yapmıyor. <laughs> Şaka maka bir yana. Güzel. Güzeldi. Sen ne düşünüyorsun?
Ya güzel ya. Ama ben böyle tadının daha güzel, daha efsane bir şey olacağını düşünüyordum.
Evet, evet.
Yani beni hayal kırıklığına uğrattı ya.
Beni de bir tık, bir tık.
Yani normalde daha da şahane ol- olacak diye çok meraklıydım. Hayaller kuruyordum ama yani ne diyeyim. Yok ya, bana göre değil bu.
İçini bir daha göstermek istiyorum. <gasps> Dağıldı. Oo.
Abu.
Şu şekilde. İçi de çilek dolu. Ben birazcık daha böyle şey bekliyordum. Nasıl söyleyeyim? Böyle hafif bir tat beklerdim. Mesela hamuru biraz daha hafif olabilirdi. Hamurunun yani değişik bir tadı var, çözemedim. Ve içindeki şey ne bileyim pıtırcıklı, hani ben böyle pek pıtırcıklı falan sevmem ama seven vardır. Yani beğenirsiniz. Ve içi bir, bir tık fazla şekerli. Ben içinden böyle sade bir dondurma çıkacak diye düşünüyordum ama içinden çilekli dondurma çıktı. Gerçi çilekli yani mantığı öyle zaten de. Dışı çilekli zannetmiştim ben sadece.
Bu lan reklam değil.
Evet, reklam değil bu arada, haberiniz olsun. Ee, evet.
Hatırlatayım iyi oldu yani.
Sen kaç veriyorsun on üzerinden?
Yani hayal kırıklığına uğradığım için on üzerinden yedi puan yakıştı. yedi puan fazlası değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence de yedi puan fazlasıyla yakıştı.
Harbiden.
Ben de on üzerinden yedi veriyorum. Bir tık, bir tık hayal kırıklığı. Çileklisinden başkasını denemek, hani istiyor, denememizi istiyorsanız yorumlara yazın. Bol bol like atın.
Başka ne yapsınlar? Ee, bir de yorum atsınlar.
Onu söyledim.
Ha.
Like atsınlar, yorum atsınlar.
Abone olup like atsınlar.
Evet. Bu kadar zaten. Çok bir şey istemiyoruz. Abone, like, yorum, bu kadar.
Bu arada denemek istiyorsanız e, aynen fileden aldık.
Fileden aldık. Söyleyelim. Fiyatını da zaten söylemiştik. Markası da By Moching. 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 Böyle şey Mikasan. <laughs> Japon. Bu tarz deneme videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.